Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P E S'te kaldığımız yerden devam ed- ediyoruz arkadaşlar top açılımına. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar <clears throat> bir haftada yine video gelmiyordu. Bunun için özür dilerim. Ee, bir P E S turnuvam vardı. Onu çalışıyordum ve onu yaptım. Onda da birinci oldum şükür yani. Ödül olarak, ödül olarak da yani daha belli değil ödülün ne oldu da. Yani son bir o şeyde ilk etapta birinci oldum. Son bir etap kaldı işte. Onunla da birinci olurum inşallah. Ee, şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi paketi geldi. Ondan açacağız arkadaşlar. <clears throat> Keşke My Club'ımız olsa da İkon Ronaldo için top açsak ama My Club'ımız yok. Geçen hafta videoda değilken benim e, bir, bir My Club kadar biriktirmiştim. Açtım arkadaşlar Barcelona'dan. İkon çıktı. İkon olarak da Guardiola geldi arkadaşlar. doksan sekiz çok iyi gerçekten. yüz bir Kof gelse çok iyi olurdu ama doksan sekiz Guardiola geldi. O da iş yapar yani. E, bugün buradan top açılımı yapacağız arkadaşlar. Kayıttayız değil mi bu arada? Aynen. E, buradan Neymar'a, Neymar, Alexander Arnold, Asensio, e, Hernandez, Joshua Kimmich olur. Bu saydıklarım hepsi olur arkadaşlar. Onlar gelse çok iyi olur. En, en çok istediği Neymar'la Alexander Arnold arkadaşlar. Haydi daha fazla uzatma, top açılımımıza geçelim. Bismillah dedik. İlk paketimizden kim geliyor bakalım. Hadi be Neymar. Hadi Alexander Arnold. Evet, ilk açışımızda Almanya'ya gittik. Joshua Kimmich'i ver oradan. Sol ayaklı bir Kimmich mi? yirmi bir numaralı formasıyla Hernandez geldi. Olsun. Değilsin yedi oldu. Bu da doksan yedi oluyor gerçekten. Bu da ikisi de çok iyi. Ama ben buradan Neymar ve Arnold istiyorum. Çok iki şansımız kaldı. Birinde Neymar ve birinde de Arnold'u bulalım. Buradan Neymar'a bakalım bir. bir yetmiş beş oyunda. Top sürmesi falan efsane bir şey. Gelse çok iyi olacaktı. Gelmiyor ki arkadaşlar ya. İnşallah gelir yani. Buna gelmesi lazım. Haydi bismillah Neymar gel artık. Fransa'ya git. Bize Neymar'ı ver abi. Haydi bismillah. Ya yine Almanya'ya gitti ya. Abi bu nedir ya? Gidip de bir daha şimdi Hernandez'i verme yani. altı numaralı formasıyla Joshua Kimmich geldi. Tamam, Kimmich kategorilerden iyiydi. Son açılımımızda Neymar ver lütfen. Neymar ya da Arnold'u ver. Haydi bismillah.